Şu görüntüye bakın, görüyorsunuz, şu renklere bakın. Ne kadar lezzetli olduğunu tahmin ediyorsunuz değil mi? Bir de bundan önce çok sağlıklı diye bağıra bağıra, kilo vereceğim diye bağıra bağıra, anlata anlata mercimek ekmeği çekmiştik. Ondan sonra sen gel böyle lezzetli hamurdan poğaça yap. Pardon, açma yap. Ve malzeme listesi. Sol tarafta hamuru için, sağ tarafta açarken kullanacağımız oda sıcaklığındaki yumuşak tereyağı. Hamur yaklaşık bir saat mayalandı. Ve soframıza hakiki sızma, soğuk sıkım, mükemmel, faydalı, mucizevi zeytinyağından döküyoruz. Hamurumuzu toparlıyoruz. Yağla biraz kaynaşıyor ve mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizin üzerine oda sıcaklığında tereyağlarından birer parça koyuyoruz ki hamurla beraber kaynaşsınlar, hamurumuzu daha yumuşacık hale getirsinler. Önce rulo haline getireceğiz sevgili dostlar ve eşimin hızını görüyorsunuz. Çok hızlı yapıyor bunları. Bakın ne kadar hızlı. İşte hepsi rulo oldu. Evet, biraz daha beklediler ve mayalandılar. Büyüdüklerini görebiliyorsunuz. Şimdi açmanın şeklini vermeye başladık. Yuvarla, yuvarla baba yuvarla. İyice uzatıyoruz. Hanıma dedim ki bir tanesini de yavaş yap. Çok hızlı yaptığını görüyorsunuz. Bakın bunu yavaş yapacak. Nasıl birbirine doladığını göreceksiniz. İyice uzatıldı. Şimdi iki parçaya ayrıldı. Sonra bunlar birbirlerine dolanacak. Oradan birleştirdi, çevirdi, saç örer gibi çevirdi, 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 çevirdi ve tekrar birleşti. Şekli verdi. Biraz sonra tepside göreceksiniz bunları. Ve nihayet tepsiye dizildiler. Ayırdığımız yumurtaların sarısını açmalarımızın üzerine sürüyoruz. Daha sonra da yirmi beş dakika tepsi mayası için bekletiyoruz.
Evet, hamurlarımız biraz daha şişti ve nereye? Fırına. Ve herkesin merak ettiği sorunun cevabını veriyorum. Fırın kaç derece olacak? Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına attık. Tabii fırınların performansları değişiyor. O yüzden takip ediniz. Biz yaklaşık olarak otuz beş dakika kadar pişirdik. Ve işte sonuç. Afiyet olsun.